Ondan sonra hiç hoş olmayan, hiçbirimizin tasvip etmediği bir şey yapıyor Can ama anladığım kadarıyla çok pişman.
Öyle.
O bir kırılma noktası oluyor. Sonra ne oldu?
Yani daha sonra biraz odamda düşündüm. Yani ondan özür dilemek için fırsat kolladım ama beni birkaç kez şey yaptı. Can oğlum git dedi. İstemiyorum şu an dedi. 4-5 gün sonra işte mutfakta yemek hazırlıyordu. Arkadan anne diye seslendim. Anne dedim. Beni yine tersledi ama bu sefer eline sarıldım ve elini öptüm. Dedim anne dedim bir hataydı oldu dedim ama dedim demek ki olacağı varmış dedim. Yani dedim yapılır dedim, yaptırılır dedim, sorun yok dedim. Tamam oğlum dedi, olur dedi. Gel bana yemeğe yardım et o zaman dedi. Ben de ona yardımcı oldum o gün. Oradan sonra zaten 3-4 hafta aramız iyiydi. 19 Ağustos tarihinde bize şey dedi, anneme gideceğim dedi. Annemin alışverişini yapacağım dedi. Annesi biraz yaşlı.
Annesi diyorsun, anneannem demiyorsun.
Yani biraz ona karşı da öfkeliyim ondan dolayı.
Fark ettim. Onun için anneannem demiyorsun.
Hı hı. Evet.
Annemin annesi diyorsun.
Evet.
Peki.
Evden çıktı gitti. Ardından akşam 6'ya doğru beni aradı. Oğlum dedi ben dedi anneannende kalacağım bugün dedi. Tamam anne dedim. Bugün eve idare edersin dedi. Tamam anne dedim. O gün kaldı. Cuma günü oldu işte 20 Ağustos. 2 gibi geldi. Yine aramız çok kötü değildi yani her zamanki gibi halimizde. 21 Ağustos tarihinde annem saat 11 civarı sabah. Oğlum dedi kahvaltı hazırlayayım mı? Anne dedim olur dedim. Ne hazırlayayım dedi. Şu var mı dedim. Tamam ben bir markete gideyim dedi. Gitti geldi. Sen halledersin dedi. Benim dedi telefonumla ilgili bir işlemim var dedi. Ben caddeye çıkacağım dedi. Tamam anne dedim. Annem saat 11'de çıktı gitti. Ben de saat 1'de işe gittim. Akşam 8'de babamla birlikte eve geldik. Kapıyı çaldık. Açan olmadı. Bu sefer anahtarla girdik. Ama annemin hani orada olduğuna dair hani bir şey yoktu yani bizim gözlemimizde. 12 oldu, 1 oldu, gece yarıları oldu. Ben artık dayanamadım dedim. Bir hastanelere gidip bakayım dedim. Hastaneye gittim. Hani hiçbir bilgi verilmedi bana. Sabah ilçe emniyet müdürlüğüne gittim. Dedim böyle böyle benim annem eve gelmedi dedim. Onlar da 24 saat geçmediği için bir müracaat alamadılar. Ama bana şöyle bir yardımcı oldular. Annen dediler Bahçeli Evler Devlet Hastanesi'ne 00.55'te gece yarısı giriş yapmış dediler. 1'i 6 geçede film çekilmiş sol ve sağ ayağından. Yani o anda birazcık Büyük bir üzüntüye kapıldım çünkü başına bir şey gelmiş olma endişesi bende oluştu.
Bir sağlık problemi var mıydı annenin?
Annem benim 2017 yılında tüp mide ameliyatı geçirdi.
Problemli bir ameliyat mı oldu sonrası falan?
Sonrası evet, yani annem 200 kilo civarından şu an 118 kiloya kadar indi. Ve çorba içse dahi kaldıramıyordu, yani istifrar ediyordu. Midesinde bir problem oluştu daha sonrasında. Bunun için tedavi için gidiyordu ama seni hangi doktor ameliyat ettiyse ona git gibi yanıtlarla karşılaşıyordu. İşte böyle bir sağlık problemi vardı annemin.
Yani cevap bulamıyordu tedavi ihtiyacına.
Evet, evet bulamıyordu. O gün anneannemin yanına gittim karşıya, Ataşehir'e. Anneanne dedim, ya dedim annem nerede? Ben haber alamıyorum. Sen en son 2 gün önce senin yanına geldi. Belki bir şey biliyorsundur dedim. Anneannem bana ilk önce ben bilmiyorum oğlum falan dedi. Ama daha sonra bana bir anda küfür etmeye başladı. Yani böyle bir şeyle karşılaştım.
Anneannen sana.
Evet, anneannem bana küfür etti.
Niye?
Dedi peşini bırakın onun şey gibi böyle bir kelimede bulundu ve telefon...
Peşini bırakın derken sen ve baban mı peşini bırakacak mısınız?
Ya benim babamla zaten annemin hiçbir sorunu yoktu. Babamla hep iyilerdi, yani bir şeyini görmedim ben bugüne kadar. Yani daha önceden tabii ufak tefek tartışmalar yaşamışlardır. Ya böyle sorunlar olabilir ama son zamanlarda ya da son birkaç yıl için böyle bir şey gündemde değildi. Daha sonra işte günler oldu, yani anneme ulaşamadım, telefon kapalı, tüm telefonlar engellenmiş, tüm akrabalarım onunla iletişime geçmeye çalışıyor. Ama annem hiç telefonlara cevap vermedi. Daha sonra gizli numaralardan aramaya başladı. Beni aradı. Oğlum dedi, ben dedi babana boşanma davası açtım dedi. Yani 19 Ağustos günü annem anneme gidiyorum diyerek çıkmış ve adliyeye giderek babama boşanma davası açmış.
Hangi gerekçeyle ne demiş orada?
Ya işte bunca yıl oğlum için katlanıyorum gibi bir kelime kullanmış. Boşanmak istiyorum yazmış. Böyle bir şey olmuş.
Yani ne şiddetli geçimsizlik mi ne diyor? Bunca yıl oğlum için katlan.
Şiddetli geçimsizlik yok. Sadece boşanmak istiyorum. Hani böyle bir gerekçe sunmuş yani.
Bunca yıl oğlum için katlanıyorum diye.
Ya evet, böyle bir ithamda bulunmuş.
Hiç daha evvel sana böyle bir şey söyledi mi? Yani bak ben bu evdeyim ama senin için katlanıyorum bu evliliğe falan gibi bir şey hiç söylemedi.
Yok, hayır. Hiç söylemedi. Ya son zamanlarda sürekli telefon, sürekli telefon. Ya telefonla konuşması bir fazlalaşmıştı. Akşam yemek yiyeceğiz mesela. Anne hadi yemeğe gel diyordum. Fakat o siz yiyin ben yemiyorum. Zaten hani biz de midesinden dolayı anlayışla karşılıyorduk.
Kimle konuşuyor telefonda?
Fatma adında bir kadınla tanışmış bu Instagram üzerinden.
Kim bu kadın?
Ben de tanımıyorum. Yani bu kadın işte köyde yaşayan bir kadın. Yani sürekli onunla irtibata geçiyordu.
Kaç saat konuşuyor mesela?
Ya yaklaşık bir konuşmalar bir saati geçiyordu.
Her gün bir saatten fazla konuşuyor.
Yani anneannemle de bir saatten fazla konuşuyordu. Hep konuşmalar
Ama sizin yanınızda değil bu konuşmalar.
yok.
Arka odada mı konuşuyor?
Kendi odasına geçiyordu, kapıyı kilitliyordu.
Hiç şahit oldunuz mu, ne konuştuğunu dinlediniz mi?
Ya ben çok kötü ve saçma bir şey görmedim yani. Genellikle duyduğum kadarıyla gündelik konuşmalarda.
Kapıyı kilitliyordu dediniz değil mi?
Evet.
Yani özellikle Fatma ile konuşmasını merak ettim. Yani anneanneyle hani ne bileyim dedikodu yapılırsa Fatma kim yani? Fatma ne?
Ya ben de tanımıyorum kendisini. Hiç soy ismini dahi bilmiyorum ama işte Çanakkale'nin bir köyünde yaşayan bir kadın.
Ne konuşuyor onunla?
Yani onu da pek bilmiyorum. Ama gündelik konuşmalardı. İşte yani bir bayanın, bir ev hanımının konuşabileceği şeyler yani.
Yani vay canım, bir ev hanımının konuşabileceği o kadar <laughs> çok şey var ki yani hiç merak edip sormadın mı peki?
Ya öyle. Sordum, anne dedim bu abla kim dedim. Hani dedim nereden tanıştın dedim. Oğlum dedi ben Instagram üzerinden tanıştım dedi. Çok iyi bir insan dedi. Öyle konuşuyoruz dedi, sohbet ediyoruz dedi. Yani zaten onun arkadaşları vardı annemin. Hepsi taşındı ya da uzak bir yere gitti. O çok yalnız kalmıştı zaten çevresinde. Öyle arkadaş bulmuştu kendine.
Tamam. Peki sonra
Sonra işte
aslında 19'unda anneannene gidiyorum diyerek gitmiş, boşanma davası için dilekçe vermiş.
evet, evet, evet. Günler sonra işte gizli numaralardan aradı annem. Anne dedim, ya dedim ben dedim çok endişeleniyorum, sen neredesin dedim yani. Hiçbir şey de söylemedim bize dedim. Biz seni merak ediyoruz dedim. Oğlum dedi ben dedi babana boşanma davası açtım dedi. Ya dedim anne dedim neden böyle bir şey yaptın dedim. Gerek var mıydı dedim. Yani dedim babam dedim hep çalışır, kazanır, ailesiyle iyi vakit geçiren bir insan dedim. Yani böyle biri dedim. Sen dedim hiç mi dedim pişmanlık duymuyorsun dedim. Bence yaptığın yanlış dedim. Hiç dedim bu babam duymadan, onu üzmeden dedim. Kimseyi kırmadan dedim. Aramızda dedim bunu çözerek dedim. Gidip geri çekersin dedim davanı dedim. O da telefonu kapattı zaten oradan sonra.
Hiç cevap vermeden kapattı mı sen bunu söyleyince?
Evet.
Sen hiç hakaret ettin mi peki orada hani?
Evet yani hayır orada yani orada zaten duyduğumda etkilendim biraz üzüntü duydum.
Ha böyle düzgün, yumuşakça söyle.
Daha sonra yengemi arıyor. Sultan yengemler Pendik'te yaşıyorlar. Abla ben size geleceğim diyor yengeme. Tamam buyur gel siz hani orada evi hazırlıyorlar. Onun annem geliyor diye.
Onlara daha sonra sabah yengem arıyor, diyor ki Hayriye diyor geliyor musun diyor, biz diyor seni bekliyoruz diyor. Yok diyor, ben vazgeçtim gelmiyorum diyor. Oradan diyor abim Ankara'da diyor, Ankara'ya giderim diyor abimin yanına diyor. Onlar da iyi tamam Ankara'ya gidersin diyor. Ankara'dakiler bu sefer hayır buraya gelmedi, buraya gelmedi. Zaten yaklaşık 1,5 ay hiç kimse irtibata geçemedi. Telefon hatlarını kırdı, yeni hat aldı. Telefon hatlarını kırdı, yeni hat aldı. Sürekli böyle oldu.
Ve bu arada da adres mi değiştiriyor sürekli? Yoksa Ankara'da?
Adresi belli değildi zaten.
Ha.
Ben daha sonra bu randevu sisteminden bakıyorum. Annem bir yere gitmiş mi gibi. Ankara Şehir Hastanesi'ne sürekli gidip geliyor. Yani işte muayene oluyor, randevu alıyor. Böyle şeyler gördüm. Ankara'ya gittim. Amcamı ilk önce gönderdim. Onlar da birinci yakını olması lazım ki biz öyle verebiliriz bilgi demişler. Daha sonra ben gittim. Bana da bilgi vermediler. Yani kişisel verilerin korunmasına ilişkin. Savcılığa müracaat ettim. Kayıp müracaatında bulundum. Daha sonra ben 26'sına gittim. 29'unda polis Çankaya'da annemi sinyalden bulmuşlar.
Şimdi buradan sonrası çok acayip. Süremizin sonuna yaklaştık. Ama annene istersen bir çağrıda bulunacaksın. Bu arada senin sesini duyunca belki bağlanmak ister programa ya da seninle yüzleşmek ister, bilmiyorum.
Tabii.
Bir çağrıda bulun. Yarın devam edeceğiz seni dinlemeye. Çok acayipleşiyor hikaye oradan sonra çünkü. Evet.
Anne geri gel, ben seni çok özledim. Yani bizi çok kötü bir durumda bıraktın. Ben seni çok özlüyorum, çok seviyorum. Bir sağlık problemin varsa bunu birlikte aşabiliriz, bunu birlikte çözebiliriz. Yani bir hastalığın varsa benden gizliyorsan veya babamdan gizliyorsan, bunu tek başına halletmeye çalışıyorsan bize haber vermelisin. Biz her zaman yanındayız, her zaman seninleyiz.
Evet, bu sese duyarsız kalmazsınız umarım. İnşallah kalmayın. İnşallah bir şey söyleyin, bir ses verin. Siz de susmayın. Yarın devam edeceğiz Can'ı dinlemeye. Dediğim gibi çok çok acayip, ben bir anlam veremedim. Çok gizemli bir hikaye hakikaten. Annesinin gidişi, gidişleri daha doğrusu, son gidişi artık hiç ses seda yok. LÖSEV 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nda lösemi hastalığıyla mücadele eden çocuklara destek için turuncu maskeyle maskemi atarım, hayalime koşarım sloganıyla farkındalık yaratmak istiyor. Siz de bu hafta turuncu maske takarak lösemili çocuklara destek olabilirsiniz. Bunu da buradan duyurmuş olalım bir kez daha. Bu hafta turuncu hafta. Evet, susmayın efendim, susmayın.